öyle yapalım. Tamam, Starbucks Kuveyt'in ama. Yani, işte, Starbucks'ta içmediğiniz şey Amerika'ya gelmiyor.
<chuckles>
Yani Kuveyt'in dinarına ya da, işte, başka bir şey. Yani sizin yapmış olduğunuz poşu sarıp da düzgünce uzun bir arada Allahuekber diye yürümeniz İsrail ya da Filistin'de şu an ölen insana yardımcı olamıyor. Çünkü biliyoruz ki oraya giden, hani, işte, atıyorum uçan jetin, işte, şeyi, motor bobini bizim ülkemizden küçük bir satılan, yani bir şirketin oraya yolladığı bir malzeme.
Bir katkı sağlamıyor.
Yani, hani, sizin İsrailli askerlerin botunu bizim ülkemizin İstanbul'un darında bir fabrika yapıp yolluyor. Yani ilişkiler, ticari ilişkiler, maalesef kurulmuş ticari ilişkiler savaş sırasında etik olarak durdurulması ya da azaltılması gerekirken bizim ülkemizde zaten bu devam edecektir. Çünkü bizim ülkemizin en büyük sorunu ekonomi. Biz yine hâlâ açız yani. Yan tarafta kocaman büyük bir savaşın olması ekonomik yönden bizim zararda kalmamızı yani şey değil, nedeni değil. O yüzden biz İsrail'le ticari ilişkileri devam ettirmek zorunda kalabiliriz. Çünkü inanın ticari ilişkiler yıllar önce değil, 1-2 yıldır, 5 yıllık büyük kontratlarla yapılır. Zart diye de kapatılmaz. Onun belli bir süresi vardır. Yani bunu halkın anlaması gerektiğini düşünüyorum. Halka anlatılırken bile Türkiye'de işte ticareti bağırarak, çağırarak yapıyoruz ama ticareti yapmak zorunda olduğumuz, yani ticari işlerle işin hani diğer insani işleri en çok ayıramayacak olan Almanya'ydı.
Birbirine karıştırmamalıyız.
Arkadaşlar Almanya bile ayırabiliyor. Ne diyor? Hani bizim onu savunma hakkına şeyimiz yok, ses çıkaramıyorlar. Fakat diyor ki insani olarak desteğimiz sonsuz. Yani bu bir ikiyüzlülük, evet. Bu bir riyakârlık, evet. Ama bunu Ukrayna'ya da yapıyor Avrupalı, inanın. Ukrayna Savaşı'nda da yaptı. Yani siz kendi zararınızı, yani kendi halkınıza ait zararı korumak ve kendi halkınıza ait olan güvenliği, ulusal güvenliği temin etmekle yükümlüsünüz. Başka bir halkın ulusal güvenliğine değil, sadece insani hizmetine şeysiniz, yapabilirsiniz. Onun dışında hani koşturalım askerimizi verelim şeye, değil mi? Hani kıyıya. Yok, mümkün değil.
Ha, Sinem Hocam, çok güzel asker dediniz. Trajikomik bir yanıyla biz size katkıda bulunmak istiyorum. Biz Ses TV olarak, yani daha önce de YouTube kanalı olarak benim Netanyahu'yla ilgili kullandığım cümleler veya İsrail'le ilgili yaptığım yayınlardan dolayı biz o süreçte çok yasak yedik. Yani bizim duruşumuz insaniydi. Aynen dediğiniz gibi kimlikler üstüydü. Ukrayna'da aynıydı bizim için, İsrail'de. Ama dediğiniz gibi, hani dediniz ya işte İsrail'i savunmak, işte din kardeşi metaforu üzerinden veya işte efendim Starbucks'a gitmemek üzerinden olmaz.
İsrail'i savunmak maalesef şundan da olmaz. Senin oğlun kızın somut şahit, yani şahidi olduğum somut tipler bunlar. Tanıdığım kişiler var etrafımda.
Evet.
O yüzden söylüyorum bunu. Sizin oğlunuz kızınız en iyi okullarda okurken, Kanada'da, Amerika'da, İsveç'te okurken sizin sokağa çıkıp Mehmetçik Gazze'ye demenizle de oradaki insani dram bitmez. Yani kendi çocuğunuz dururken sizin bir yerlerde yürüyerek memleketin evladını oraya sürme lüksünüz bu sloganlarla olmaz. Onu da belirtelim.
Yok zaten, o lüks yok.
En çok kızdığım şeylerden birisidir. Tabiri caizse gidebiliyorsan git, gönderebiliyorsan kendi evladını gönder. Kanada'da okuttuğun evladını al gönder. İşte falan kolejde okuttuğun evladını al gönder. Sonra Mehmetçik gelir arkadan. Yani maalesef böyle absürt, trajikomik şeylerle maalesef tepki verdiğimizi zannediyoruz. Ama dediğiniz gibi evet, Gazze'deki dram dram, hiçbir şekilde izahı mümkün olmayan çocuk katliamı veya işte dünyanın başka yer, Ukrayna'da da belki bilmiyoruz.
Kesin.
Bizim hani çok fazla mercek tutmuyor medyamız ama aynı şeyler yaşanıyor. Ama dediğiniz gibi iyi bir noktaya değindiniz gerçekten. Tepki artık 80'lerin ve 90'ların duvarlara yazı yazma, afiş asma şekli değil.
Evet.
Söylediğiniz gibi.
Nasıl bir tepki olur diye düşündüğümüzde, hani, o olmaz ama bu nasıl olur diye düşünürsek, yani, hani, İsrail'e olan tepkiyi nasıl eğer, hani, yapmış oldukları tepki ben burada üniversitede burada yapılanları söyleyeyim. Üniversitede, tabii ki inanın o kadar çok, hani, medyada bias <unintelligible> şey ki, hani, o dönem.